Merhabalar. üç ay önce İngiliz nanelerimi budamış ve onlardan yeni üretim yapmıştım. Bu da yeni ürettiklerim. Yani üç ay sonra tekrar budanıp üretmeye ve nane hasadı yapmaya hazır. Bu sefer şöyle bir sistemle büyüttüm bunları, bakın. Şu bir damacana üstü. Onu kestim. Altta da yine bir damacana var. Altı hep su dolu. Çünkü nane suyu seviyor. Şimdi bunları yeniden şu şekilde keserek bakın. Hem hasat edeceğim hem yeniden o kestiğim yerleri üretime alacağım. Yani senede birçok kere üretim yapabiliyoruz ve de hasat edebiliyoruz. Nane her, her evde, her balkonda olması gereken bir bitki. Hoşça kalın.